Selamlar Minecraft evreninin en patlayıcı izleyicileri. Ben Creeper ve bugün kanalımızda tam bir şenlik var. Çünkü yanımda kendi kanalından da tanıdığınız, Minecraft'ın derinliklerine inen, bilgi küpü dostumuz Damincarft var. Damincarft, hoş geldin.
Hoş buldum Creeper. Bu müthiş Q and A için burada olmak harika, senin izleyicilerinle buluşmak çok keyifli.
Biz de öyle düşünüyoruz. Arkadaşlar, sizin gönderdiğiniz ve benim özenle seçtiğim o efsanevi Minecraft sorularının hepsini hazırladım. Şimdi, hiç vakit kaybetmeden mikrofonu Damincarft'a uzatıyorum.
Hazırım. Sorular gelsin.
İlk soru biraz teknik bir konuya odaklanıyor. Redstone sinyalini, sinyal gücü kaybetmeden en uzağa nasıl taşıyabiliriz? Yani redstone yenileyicilerini, repeater, hangi aralıklarla kullanmalıyız?
Bu, Redstone mühendislerinin klasik sorusu. Bir redstone tozu, maksimum on beş blok boyunca sinyal taşıyabilir. Yani, her on beş blokta bir mutlaka bir redstone yenileyicisi, repeater kullanmalısın. Bu, hem sinyali yeniler, hem de gecikme delay eklemek istersen ona olanak tanır. En verimli ve güvenilir yol budur.
İkinci soru, köylülerin ticareti hakkında. Yeni gelen güncellemelerle beraber, bir köylünün mesleğini kilitlemeden önce en iyi ticareti bulmak için ne yapmalıyız?
Harika bir taktik sorusu. Bir köylünün mesleğini kilitlediğinizde, o meslekten elde edeceği ticaretler sabitleşir. Eğer istediğiniz mesela mending büyüsü gibi özel bir ticaretse. bir. Öncelikle köylüye meslek bloğunu verin, örneğin okuma kürsüsü. iki. Bir ticaret yapmadan önce bloğu kırın ve yeniden yerleştirin. üç. Her yerleştirmede yeni ticaretler gelecektir. İstediğiniz ticaret gelene kadar bu işlemi tekrarlayın. dört. İstediğinizi gördüğünüz anda bir ticaret yapın. İşte o an meslek ve ticaretler kilitlenir.
Son sorumuz biraz riskli bir macera içeriyor. End şehrinde End City, en hızlı ve güvenli şekilde ganimet sandıklarını toplayıp geri dönme taktiği nedir?
Ah, o zorlu shulker'lar. Güvenli taktik, her zaman yay ve ok kullanmaktan geçer. Shulker mermileri sizi havaya uçurmaya başladığında, hemen geri çekilin. Elitra'yı bulduğunuz gemiye ulaştığınızda ise en hızlı dönüş yolu. Sandıkları aldıktan sonra, doğrudan Ender incisi Ender Pearl, fırlatmak ve kaçmaktır. Hız, o canavarların arasından sıyrılmanın anahtarıdır.
Vay be Damincarft, gerçekten her soruyu nokta atışı cevapladın. İzleyicilerimiz eminim bu bilgileri oyunlarında hemen kullanacaklardır. Damincarft, katıldığın ve bu muhteşem cevapları verdiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Creeper, ne zaman istersen. Herkese iyi oyunlar.
Evet sevgili dostlar, bu dinamik soru cevap bölümümüzün sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Damincarft'ın kanalına destek olmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim kanalımı yani Creeper'ı e, hala takip etmiyorsanız hemen şimdi abone olun ve bir sonraki programda görmek istediğiniz tüm sorularınızı yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki patlayıcı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve oyunda kalın.